Yazdığım her şarkı benim gururum. Sancılar içinde kıvranır ruhum. Nameler ürpertir, budur durumum. Mızrabım dokunur, ses verir udum. Yazdığım her şarkı benim gururum. İçinde duygular, keder ve acı. Hepsinde saklı bir derdin ilacı. Çocuğum her notam, hepsi baş tacı. Yazdığım her şarkı benim gururum. Kimisi oynatır, kimi ağlatır. Kimisi ciğeri söker, dağlatır. Kimisi aşk ile coşup çağlatır. Yazdığım her şarkı benim gururum. Yaşama sevincim, hayat kaynağım, ruhumdan dökülür duygusallığım. Delilik halidir akli oynağım. Yazdığım her şarkı benim gururum.